<laughs> Diye şimdi bir deneme yaptım. Evet, şimdi başladı video. Tamam, çok güzel. <laughs> Hepinize merhaba tekrardan. Artık videoları başlatmak için böyle bir deneme yapıyorum. Neyse şimdi nerede bu? Gerizekalı o sesi aptal gibi oyun oynuyor. Sus la. Kimsin oğlum sen? Diyerek lan buna binemeyeceğim. Abi siktir, yanlışlıkla aradım. Dur tamam, bizim araba nerede? Abi nefret ediyorum arabadan. Ne? Dur bakayım, şu Civic mi? Heh tamam, bunu alayım. Bu, ne bu? Civic değil mi bu? Öf, yanlış araba aldım galiba. Dur bakayım. Ne? Karin diyor. Herhalde Civic mi gerçek hayatta? Dur şunun önüne bir daha bakayım. Evet Civic işte. Ha, ne? Accord mu Civic mi ne baksa. Neyse şimdi saat kaç galiba, sabah, çok beyaz görünüyor ya. Heh. Bakalım şimdi ne yapacağız? Valla önce birkaç tane görev atlamış olabilirim. Yani adam hasta etmeyin, susun la. Ben bu oyunu böyle bitireceğim. Kesin oğlum, kimsiniz la siz? Şimdi Lester'a gideceğiz. Bakalım hadi gelin. Lester'a gidelim hadi. Tamam buradan gidelim hadi. Bastıralım hadi, oyunu seveceğim bundan sonra. Tamam seveceğim. Tamam. <laughs> Seveceğim bundan sonra, tamam. <laughs> Bir ara dedim ki 360p'de çekeyim videoları falan da sonra dedim saygısızlık olmasın ismine, hadi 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 dedim, hadi yine hadi. Hasiktir. Bu arada birkaç tane görev yaptım oyunda. Onları kayıt ederken salak gibi anneannem ya sıçacağım ağzına sık gerizekalı aptal herif kimsin sen, gel buraya. Ha siktir, geçemiyorum bu taraftan, illa bu taraftan geçeceğim. Gel buraya çık la gerizekalı siktir. Ölmüş zaten. Ne bakıyorsunuz? Sen ne bakıyorsun? Ha sen ne bakıyorsun yani? Gel buraya. Sen ay ananı. Lan kakaya. Önce kendi yok efendim, niye böyle oldu bilmem ne oldu. Delikanlıysan gel buraya gerizekalı. Ha siktir, ayağım takıldı. Tamam dur, bunun şeyi nerede? Evet çok güzel. Aa kamyon geçiyor la. Dur gel buraya. Dur bir tane dur koyayım bir tane dur dur dur. Dur bir dur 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 bir dakika dur. Şöyle yandan koyacağım bir tane. Siktir. Kes la. Evet bu da çok güzel. Hayır bir boku beceremiyorsun yani. Ha hala şey yapamıyorsun yani. Bin. Ha siktir, yanlış kafa attım havada, dur olmadı. Kalk ayağa. Nerede bunun düğmesi? Bas. Heh. Evet şimdi giriş yapıyoruz tekrardan. Hala oyuna başlamış. Ne. Hadi la. Otobas. Otobüs reis. Otobüs reisler ne var oğlum? Ne diyorsunuz la siz? Bakalım şimdi Lester'la ilgili. Oğlum ne oluyor? Lester'la ilgili ne görevimiz var? Hay! Bundan önceki iki tane videoda bir deneme yapmıştım. Acaba render süresini <laughs> kısaltabilir miyim diye 360p'de ve <laughs> 360p'de çekmeye çalışmıştım falan. Bundan sonra yapmayacağım öyle. Tamam peki 720p'de çekeceğim. Bok var yani, bok var. 720p'de çekeceğim abi. Bok var yani. Sanki 720p'de çekince bir şey değişiyor. Allah'ım yarabbim ya. Görmüyor musunuz işte? Araba onu yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ne gereği var ya? Sanki oyunu ilk defa görüyorsunuz. Bir kesin la, kimsiniz oğlum siz? Hasiktir. Anneannen, babaannen. Bu bizim arabadan daha güzelmiş bu arada. Neyse ya, en son işte neler yaptık? Vallahi kes şuna bir tane gömeyim dur.
Şehirde polis yok. Bak şehirde polis yok. Büyük eksiklik yani. Şehirde polis yok. Yani. Bundan önce bir tane çık la. Sen de çık. Bundan önce bir tane video vardı. Kimsiniz la siz? Ne bakıyorsun oğlum? Allah belanı versin. Polis takılıyor peşime. Dur bari madem takılıyor birkaç tane daha gömeyim. <laughs> Hepiniz burada kafada güleceğim. Kimsiniz lan siz? Ne diyorsun? Hepsi de aynı hareketi yapıyor. Za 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 za. Hepsi aynı hareketi yapıyor. Za aman za. Ağzına sıçtım hepsini. Ha siktir, ne oluyor? Arabadan indi. Otomatik indi. Ne bu şimdi? Ne oluyor şimdi? <laughs> Lester Reis geldi. Ulan ben bu görevi yapmamış mıydım?
So what's up, man?
Bir dakika, ben bu görevi yapmıştım daha önceki videolarda hani sanki, bir dakika sanki. Hani sanki ben bu görevi yapmamış mıydım sanki hani. Allah kahretsin, oyunu tabii tekrardan yüklemek zorunda kaldığım için bunlar oldu. Gel buraya. Gerizekalı. Oh. 10 dolar da oradan. Tamam şimdi. Araba yok mu düzgün? Gel buraya, ne olur ne olur ne olur. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Dur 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 dur. Tamam gel buraya. Evet. Allah'ım yarabbim. Aynı görevimi yapacağım yine ya. Sıçtığımın görevini yapacağım yine. Kapat. Kapatma videoyu. Tamam, kapatma videoyu. Kapatmıyorum videoyu. Tamam, kapatmıyorum videoyu. Tamam. Ama bu görevi de kapatamıyorum değil mi? O görevi, onu yapmak zorunda mıyım illa?
Man, I'm sorry, fool.
Bak hatırlıyorum bak bu görevi yaptığımı bak. İniyorum arabadan ulan. Durduruyorum oyunu burada, geleceğim. <laughs> Dedikten sonra şimdi de Trevor'la bir anda karşınıza <laughs> save'leri falan bok ettim yani, her şeyi birbirine karıştırdım, salaklık ettim, bir sürü aptal aptal işler yaptım, neyse. Şimdi ne yapıyoruz, ne ediyoruz, inanın hiçbir bilgim yok yani, hıyar gibi kaldım ortada yani. Hani bu soru işaretleri de nedir yani, İlla o görevleri yapmak zorunda mıyım ben, onun da değil yani. Of tamam hadi Strangers and Freaks tamam. Dur daha yakını var. Hangisi o? Strangers and Freaks diyor. Şunu seçeyim bari de daha yakın var, dur. Ona gidelim bakalım neymiş o ya. Ha, Lester diyor ya, ya da Lester'a gidebilir miyiz acaba? Yok gidemeyiz herhalde ama ne boksa. Çıkın la. <laughs> Düşüşe bak heriflerin. Hay ananı. Bir dakika şimdi buradan böyle devam ediyoruz falan. Michael Rees ne yapıyorsun ya? Sende acaba görev var mıdır? Dur bakayım orada bir şey var mı? Yok. Allah kahretsin gerizekalı, sanki şöyle yapsan göreceksin. Aptal ne aptal. Ha ne aptal. <laughs> Bu ne la?
Who the fuck is this?
Kim la bu?
The guy keeping you out of the gas chamber. Townley's on his way. We need to talk face to face.
Yüz yüze konuşmadık.
Warehouse off Dutch London and Banning.
Dutch London'ın Banning'te.
Oh, we can do more than talk, my friend.
Tamam. Şimdi bir durum var Pampa. Bir durum var. Bir dayama döşeme anı yaşanacak galiba. Bu dayama döşeme anından önce... Ha bak. Tamam, go to the warehouse. İyi tamam hadi bir git.
Ne oluyor bu arada bakayım Warehouse'da? Hay, yanlış tuşa bastım, aşağı bastım. Ay. Aşağı geçince galiba karakterler arası geçiyormuş ya da iyi oldu. Şimdi Michael Rees'e geliyoruz. Michael Rees ile bakalım ne yapacağız. Bu arada kayıt aletinden çok memnun kaldım. Kesin la. Oyunları seviyoruz. Nate hepinizi bekliyoruz. Bin defa söyletmeyin. Kimsiniz oğlum siz ne la o? Bakalım şimdi Michael'la böyle bir yerde. Oo, araba güzel. BMW mi? Sevmem.
You gotta quit that shit, man.
Şöyle full aksesuar bir Mercedes olacak.
Yeah, I know. I take speed mostly, and look at me.
Gıcır gıcır böyle 2014 model daha güzel.
Boom! Best shape of my life. Yeah. Yeah, I could still take you shitting tits.
That's because you're fucking deranged, not because you're in good shape.
Da bakalım da şu ne olacak şimdi.
Hey, why don't you stick doing fucking crunches and feeling bad about yourself, all right, pork chop?
Hey, fuck you.
You know, I'm beginning to think that's exactly what you want to do.
Bak.
Yeah. Jesus. Just said the same fucking thing to my wife.
Did you see his face that last time I popped it? Boom!
Nedir bu şimdi?
Oh, ladies!
Hay Allah kahretsin.
God, asshole. You back there.
Bu ne biçim? Bu ne? Ne oluyor burada?
I know you, but you?
Ne oluyor burada?
You, I don't know.
Yeah, well, until I see reason otherwise, why don't we just keep it that way?
Nedir bu?
Steve, what a pleasure, bro. Oh!
Ne yapacak şimdi bunlar bakalım. İnadına geçmeyeceğim ulan. Geçmiyorum, hadi bakalım. İzleyeceğim, hadi bakalım. Siz de benim bıyıklarıma bakın bu arada.
He reminds me of one of those guys you see advertising pills for middle-aged men that can't get erections.
Bıyıklar. Bıyıklara for. 3 gündür tıraş olmuyorum za ananza.
Hey, Devin Weston is a very good friend of mine, so why don't you watch your tongue?
Evet, hikayeyi kaçıracağım yine sizle konuşurken. Konuşurken gidiyor hikaye, evet.
Because let me tell you something, that guy gets more tail than a <laughs> tail catcher.
Sakin oluyorum.
I have to fucking remember that line. You.
Sen.
Where did we meet?
Nerede tanıştık?
Nowhere, pal.
Yeah, we did.
Hey, oh, what are we doing here, huh?
Ne yapıyoruz? Evet hakikaten yani Michael girdin sonunda.
This. Keep the slick bastard away from me.
Ha, bu Bane değil mi?
No, no, Ferdinand, he's gone.
Blaine mi? Blaine miydi?
He's gone.
Bir önceki videodaki Blaine galiba.
It's okay, I've got some new friends here now.
This is Michael, and this is Trevor.
Bu Michael ve bu
No.
Now, our friend here, he claims he doesn't know anything.
Trevor. Ve arkadaşımız bir şey bilmediğini falan söylüyor.
I don't know anything. I don't know. I already told nothing. Nothing. I don't know anything. Please, please.
Tamam işte şimdi arkadaşımızı konuşturacaklar falan filan anladık yani.
It's Caesar's place, round the corner from your house.
Biz de bu arada Caesar'ın yerine gidiyoruz. Bu gerizekalı salakla. Yani hem gerizekalı hem salak yani. Yani salak olsa neyse. Şimdi ne yaptın şimdi? Espri mi yaptın? Espri mi yaptın? Geri kere espri mi yaptın? Ne yaptın?
Yeah, the more I see of your boss, the more I like him.
If I was you, I wouldn't be so critical of who others associate with.
Hadi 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 buradan böyle hadi hadi. Ha, şimdi bakalım.
So is he gonna be a problem?
Bakalım başımıza neler ananı.
For sure. But there's nothing we can do about it.
Bakalım başımıza neler ay.
If something happened to him right now, I'd be right under a microscope.
Bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım ne olacak?
An electron microscope of bureaucratic shit, and that would make it very difficult to keep old secrets.
Dayanamam ben, dayanamam. Daha hızlı, daha hızlı. Ha siktir, burada şey çıktı ya. Ne olacak şimdi? Kapı kapanacak burada değil mi?
Oh, well, boo-hoo-hoo-hoo for you.
Tamam, bas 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 bas.
You know who else is having trouble keeping secrets, asshole?
Arabanın... Ay siktir bu ne ya? Hay anneannen, babaannen, anneannen, ay anneannen, babaanne.
Me. After you brought Trevor in on this.
Ay siktir, olamaz böyle bir şey.
I only brought him in after you put out your press release.
Burada kaldım. Arkadaş böyle bir şey olamaz ya.
Taking stores again.
Ay kafayı yiyeceğim. Şu dur düştüğüm duruma bak.
The Los Santos reboot. If we didn't control the situation and he'd unearthed this connection, then what?
Ay Allah belanı versin. Şu düştüğüm duruma bak lan.
Then Trevor flips out, beheads me, kills my family, or raises them as his own.
Dur çevireceğim kendimi, dur. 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 Ay anneannen, babaannen, teyzen, halan.
I don't know which is worse. Anyway, any of that could happen at any time.
Ulan düştüğüm duruma bak, şu rezilliğe bak.
Slow down.
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Let's think this through.
Allah.
What does he know?
He knows I'm alive.
Oğlum ne?
He knows I got money.
Ulan dur, ben buradan kurtaracağım kendimi.
And now he knows I'm working with the FIB.
Kurtaracağım.
Does he know how long you've been working with the FIB?
Aşağıdan da tren geçiyor. Ah siktir. Ananı ay.
How long? The fuck does that matter?
Ay ay ay.
Either you were working with us before the cash...
Takla takla ne olur.
Hey!
Ne olur. Oh kurtuldum.
Before the Cash Depot job, you walked your crew into an ambush.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi dayama döşemenin ardından kurtulmuş olduk.
One of them spent 10 years on the run, and the other landed in a federal penitentiary.
Kimsiniz la siz? Şimdi burada tabii hikayeyi anlatırken ben yine her zaman olduğu gibi götüm gibi kaldım şu an.
Or we stumbled on the Cash Depot job, Brad went down, you went down.
Hikayenin ne olduğunu bilmiyorum. Böyle konuşurken böyle
Trevor got away. The FIB cut you a deal.
yaparken bir de koyarken oraya her şeyi kaçırıyorum böyle.
Watch it!
Ekrana bakarken böyle bir de burada konuşurken duyarken onu konuşmamı böyle gömüyorum her yere.
The FIB cut you a deal on your sickbed, faked your death, and you end up.
Böyle gömüyorum. Yakında arabanın haline bak.
Who's to say which of those is true?
Ananı.
That there's any doubt probably accounts for you being alive.
Araba neye döndü? Tamam şimdi buradan devam yine. Kimsiniz oğlum siz?
Back there, Trevor made you right away.
Kimsiniz la?
The second he saw you.
Oy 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 la la la.
You remember after the bust, I was in all the papers. I was on the evening news.
Oyunlarseviyoruz.net'e hepinizi bekliyorum la.
The man who killed Michael Townley.
Kimsiniz la siz? Kimsiniz la siz?
Yeah, I was quite a trophy.
La siz? La siz?
A good head to hang on your wall.
Bugün serverımızda tam 10.000 kişilik bir deneme yapılıyor.
Back then, sure. Not now.
Sitemiz 10.000 kişiyi kaldıracak mı ilk açıldığı zaman diye. Bu kişiler botlar şu anda. Google botları ve başka türlü botlar, modlar falan filanlar bir şeyler. Gerçek insan değil hiçbiri. Hiç öyle kalkıp da heveslenmeyin. Aa, acaba siteyi görebilecek miyim? Nah görürsünüz bak. Site yok. Anneannenin babaannesi.
And you're the famous getaway driver?
Neyse buradan işte böyle devam edelim falan. Nereye gidiyoruz biz ya? Gidiyoruz bir yerlere böyle. Oyun iyice araba oyununa döndü la. Araba kullanıp duruyorum amına. Başka şey yaptığımız yok ki zaten. Araba kullanıp duruyoruz la. Tamam buradan hay. Ulan koca yolda.
Way to leave a paper trail.
Koca yolda bak hala arabanın üstüne gidiyor. Bak hala arabanın üstüne gidiyor. Hala arabanın üstüne gidiyor bak. Diyerek buradan devam ediyoruz yolculuğumuza tekrar. Ay ay ay. O ne öyle? Kilise reis. Ya ben şu kamerayı daha çok seviyorum. İç kamerayı yani. Sıçacağım yani. Güneş güzel, güneş. Asiktir yanlış yere gittim bu arada güneşe bakayım derken. Aa dur güzel bir detay gördüm orada. Fuck this shit. Geri geri gel. 3 metre daha. Lan oğlum dursana, kim ne var arkanda?
My back's bad enough as it is.
Arabaya bak, dur dur. Aptal karı. Yürü.
Please don't crash again.
Asiktir buradan da mı çıktı? Dur şurada bir güneşin şeyi vardı, yansıması var. Heh. Dur bakayım. Oo güzel. Görüyor musunuz? Güzel. Etrafındaki şeylere bakar mısınız? Renklere falan. Güzel, başarılı, sanatsal, seks. Evet tamam buradan böyle geldik şimdi falan. Neye geldik buraya? Ne var burada? Gulu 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 gulu.
This is bullshit.
Morluya bak. Sağdaki morluya for.
This place? Davey, they've been shooting the real cunts of suburbia here the last few weeks.
Tamam işte şimdi ne olacak bakalım.
No way that Your guy.
Tamam işte senin adamın burada olamaz falan filan. Dur ben bir Steve'i arayayım falan diyorlar işte. Şimdi Steve'i arıyorlar. Bu ne yapıyor burada? Hayda, manyak ruh hastası. Ne yapacağız şimdi? Pick a torture gun. Oo güzel. Kerpeten reis.
Tell me where to start.
Kerpeten reisle ne yapılır? Tabii diş sökülür.
Are any of those teeth less useful than the others?
Ne yapacağız?
Best way to make a man talk is to stop him being able to talk.
Evet dedikten sonra giriş çıkış anı oldu. Çok komik.
Mr. Phillips.
Devam devam, hızlı hızlı hadi. Konuşuyor mu konuşmuyor, konuşuyor mu konuşmuyor, konuşmuyor. Yani kıç boyun ne konuşmuyor işte. Evet. Şimdi bu dayama döşeme anının ardından coffee shop'ta bunlar işte birazdan gay ilişki yaşayacaklar.
Chumash, you're driving.
Bence Michael pasif, bu aktif.
Remember, terror does not take coffee break.
Bunda tam aktif tipi var. Pasif gibi duran daha aktif olur genelde.
What a dick.
Yatakta daha zevkli olur. Şimdi bu ne? Go to Chumash. Şimdi Chumash'a gidiyoruz. Tüh, Allah belanı versin suya. Tamam burada oh shit, oh shit yok. Başka bir bok bildiğiniz yok zaten. Oh shit. 250 yıllık kıta, ülke.
So how are Steve and Trevor getting along?
Başka bok yok, bok kültürleri yok heriflerin.
Seems like a productive relationship.
Tek bildikleri oh fuck, oh shit, oh fuck, oh shit, oh fuck,
You know, like I said, he's got his uses.
And as you can see, we're trying to take full advantage of it.
oh shit. Aptal herifler.
Then what?
O shit diyen ağızlarını böyle cart diye yırtacağım bunların.
This thing with the agency gets put to rest and we don't need you anymore.
Hani Afganistan'a Afganistan diyorlar yani
Right. Now what about Trevor?
What about him?
Afganistan.
I need some resolution, Davey.
Böyle tam böyle Afganistan derken alacağım böyle ağzını cart diye yırtacağım böyle.
You let him walk. You said you'd clean the whole thing up back in North Yankton.
And you told me it'd be a clean job, no casualties.
Gerizekalılar konuşmayı bilmiyorlar. Şuna bir Afganistan diyemiyor.
There were more eyes on that town than there needed.
Gıcık gıcık Afganistan. He.
Yeah, well, according to my eyes, Trevor's your problem, Dave, as much as he is mine.
Pakistan. Pakistan. Aptal herifler. Bir Türkiye diyemiyorlar.
He's not a problem at all.
Türkiye.
We're monitoring him.
He.
Has he said anything about Brad?
He. Bu arada gömeceğim yine. Evet çok güzel.
Fuck yeah, he has. Plenty.
Çabuk la çabuk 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 la o.
I keep changing the subject. You know, he thinks you might actually commute Brad's sentence when this is all over.
La o la o la o la o.
That's good.
Ey, titriyor şu an araba.
Fine work.
Evet. Şimdi çıktık buradan.
We'll send another letter. It's about time anyway.
Hadi hadi hadi.
Oh, so that's you who's been sending those fucking letters to Trevor, huh?
Hadi ama hadi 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 siktir.
Yeah.
Koca yolda dururken kalktın direğe çarptın gerizekalı.
He thinks they're from Brad, who he thinks is locked up in high security and not, well, not 6 feet under in a grave marked Michael Townley.
Görmüyor musun direği? Kocaman direk var. Neyse şimdi buradan böyle bitirdik bunları da.
The trainee's writing, it's a good exercise.
Hemen çarp tabii orada hemen çarp. Ne? Nereye geldik böyle? Kulu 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 kulu. Oha duruşa bak vay.
How'd that get started?
What the fuck? Evet şimdi böyle salak bir yere geldik falan. Tiplere bak Allah belanı veriyor.
Listen here.
All right. Find out who we're looking for.
Tamam hadi bakalım falan diyor şimdi.
Yeah, we need a description of the target.
Tamam.
Yeah,
Şimdi bunlar da bu arada burada herife dayama döşeme yapıyorlar. Neyi seçsem acaba, benzini seçsem, yaksam herifi, çükünden yaksam herifi. Bakalım ne olacak şimdi za.
If my mama...
Tamam bakalım şimdi R1 aç diyor. Taşaklarından it. Evet çok güzel. Şimdi yüzüne dökecek muhtemelen. Benim askerde yaptığım şeylerden biriydi bu za. Evet aynen.
Çok zevkli. Hold your water. Al sana pampa. Always by the book. Osuruk of the book. Bilmem ne. Tamam mı, yeter mi?
Stop it. It's done the trick.
Tamam durduk, hadi yeter.
We're gonna get him up?
Onu kaldıracak mıyız? Kaldırın beni.
Let me up.
Kaldırın beni la.
It was all a dream.
Herifin dişi de gitti.
It's a nightmare.
Bu bir kabus diyor.
Hey, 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 hey. Now?
Konuş la.
Huh? Now you ready to...
Konuş falan diyorlar işte. Bu burada konuşurken bu gerizekalılar da öbür tarafta şimdi bilgi aldıkça bir tane herif varmış bunların içinde falan. İşte kötü olan onu işte şey edecekler. Evet, görmüş olduğunuz gibi evet çok eğlenceli, çok seksi durumlar meydana geliyor. Of, tam kıça bak. Oh yes!
We're live.
Oh yeah!
You see anyone down there who might be an Azerbaijani?
Fuck do I know?
Azerbaycanlı'ya benzeyen biri var mı orada diyor.
You might be an Azerbaijani for all I know.
Şimdi şu değil tabi, şu olabilir.
What's one look like?
Şu da sakallı, bu da olabilir.
They look Eastern.
Bu ne la?
Half this town looks Eastern, Davy.
Bu gözü bağlı. Ha, bu da sakallı, bu da olabilir.
You got the fall of the Shah and the collapse of communism to thank for that.
Bir sürü var yani. Bu değil. Of, oh yes, oh yes.
Anyone stand out?
No, they all kind of blend in.
Başka? Bu rezil kepazeler var.
Make a call, Dave.
Bunlar tipe bak, Allah belanı versin. Başka var mı buralarda falan?
We're gonna need some more info on this guy.
Dayama döşeme. Bu ne?
They're having a party down there.
Allah kahretsin. Tam çükten reis. Ne oldu? Trevor Reis'e geri dön diyor. Hemen aşağı yaptık. Bunlar ne yapıyor?
That ain't gonna...
İşte dayama döşemeye devam ediyor şimdi. Ne yapalım şimdi başka? Çüküne mi vuralım? Hadi çüküne vuralım.
The buzzer went. Oh, go at him.
Tamam hadi bundan yapalım. Daha zevkli bu da. Bakalım R1'le al diyor. R1'le sık diyor ulan. Sık diyor. Çak bir tane. Evet, ondan sonra tekrardan <laughs> böyle dayama döşeme. Yani bizdeki ortam bu.
I think he's getting a stiffy. What have you got for us?
Bizdeki şekil bu yani. Şekil şemal bu yani.
Hmm?
Evet.
Need Trev to shake up your memory again?
Konuş bakayım. Ne işte falan yok pampa. Konuşacaksın yani. Şimdi göreceğiz bakalım konuşacak mısın, konuşmayacak mısın? Ah ya mundiba.
Get out the scope.
Kamşonca. Ney?
Who am I looking for?
Kime bakıyorum?
Steve's saying beard. What do you got?
Anything specific, or is some stubble gonna cut it?
Sakalı olan.
Let's start at Mountain Men and we'll work our way down until someone fits the profile.
Tamam.
There's a few beards at this party.
Hadi yukarıdan başlayalım falan diyor bilmem ne.
Vinewood's full of weak chins. Place is famous for it.
Hangisi acaba? Şimdi yanlış herifi vurursan. Oh yeah. Yanlış herifi vurursan da bok yiyeceğiz.
Beards are in fashion in Chumash.
Yalnız bu ne yapıyor ya deminden beri burada?
Land of beach hipsters. We need more.
Ne yapmaya çalışıyor bu lavuk? Allah belanı versin. Neyse tekrardan dönelim bakalım.
It's gonna be a long day until you give us some intel on our target.
Hadi lan konuş sen de gerizekalı. Konuş lan. Konuş. Benim renderımı bitiriyorsun. Dollama. Lan hadi neyi seçeceğim?
One more time.
Ay anan. Heh, tamam bunu seçecek. Evet şimdi çukuna geçireceğim.
Babaannen. Şimdi konuşuyor musun?
No, he looks so peaceful sleeping there.
Herif öldü.
I don't want to wake him.
Allah belanı versin. Herif öldü. Vurayım bir tane. Tamam, kendine geldi.
Rise and shine!
Rising King. Aptal herifler. Neyse işte.
Mr. K.
Şimdi herif konuştu monuştu falan muhtemelen. Şimdi dayayacağız, düşeceğiz. Kesla. Kimsiniz oğlum? Kimsiniz lao? Lao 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 lao. Geri zekalı kaç yaşına gelmiş çocuk çocuk hareketler. İnsanda biraz utanma olur be.
Steve's telling me he chain smokes redwoods.
Yuh be. Kaç yaşına gelmiş bir de şirket kurmuş.
It ain't the cigarettes that'll kill him.
Allah'ın belası.
It's the guys who put the warnings on the packets he should worry about.
Yuh be. Nerede bu şimdi?
And he's left-handed.
Ha.
Oh, now I get it.
Sigara içen ve sol eliyle sigara içen bir heriften bahsediyor.
You're telling me to assassinate a guy because he's got facial hair, a cigarette, and he's left-handed.
Ha bu mu? Allah belanı versin. Geliyor bak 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 pampa bak geliyor. Allah belanı vere.
What the hell?
That was the guy.
Ne demek what the hell?
I had a feeling.
Dayadık ya.
It'll check out.
Şunun da kıçına bir tane geçireyim be.
Oh, fuck.
Çok zevkli la o.
You get kicks out of killing innocent women now? The report I'm gonna have to write.
Za.
Steve, he fucked it.
Ne? Asiktir. Nasıl ya? Kıçından vurdum diye kızı şey mi oldu?
I'm telling you to assassinate a guy because he's a threat to national security.
Evet. Evet aynı herif. Bana
The rest.
Evet dayandı döşendi işlem tamam.
What the hell?
Tamam mı?
That was the guy.
Yeter hadi.
I had a feeling.
Şuraya bir Şurada kaçar.
It'll check out.
Bakayım başka var mı? Bak nasıl kaçıyorlar baba.
Well, we've got him. It's done.
Tamam sonunda onu akladık. Tamam bitti gitti falan diyor. Ortam bizde böyle, şekil böyle.
That is a wrap, my friends.
Tamam teşekkürler arkadaşlar.
Excellent.
Ha, yaptık falan filan. İşte bu görevi de böyle bitireceğiz galiba. Za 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 za. Ne oluyor şimdi? Go to the airport. Adamın tipe bak. Dur bakayım. Tüh Allah belanı versin be. Tüh Allah tipe bak.
Hey, how's your mouth?
Hey ağzın nasıl?
Can you speak?
Acıyor. Konuşabiliyor musun?
Are you gonna hold it together?
Evet işte.
I want to go home. I want to see my family.
Eve gitmek istiyorum. Ailemi göreceğim.
No, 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 no. You have no home. You have no family.
Artık senin evin yok,
That shit is over.
I do.
ailen yok. Onlar bitti.
They're in the morning wood.
Lan hadi ya.
I love them very much.
Nefret ediyorum şundan.
No, that's your old life.
Bas. Geç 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 geç. Hızlı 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 gelemem ben hadi.
That's over now. You're off the grid. You're one of the invisible people.
Da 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 da.
Just take me home.
Ne oldu lan buna?
I'm taking you to the airport.
Oğlum kapı. Heh, tamam.
You're gonna get on a plane. You're flying a long way from this country and you're gonna spread your message.
Buradan böyle devam ediyoruz pampa. Abi süper la Tesla.
I don't have a message.
You're a torture advocate.
Nereden gideceğim? Doğru mu gidiyorum?
Advocate?
Hay anneannenin babaannesi ya.
The media and the government would have us believe that torture is some necessary thing.
Yanlış yere girdim. Anneanne. Lan yanlış yere girdim diye öbür taraftan yoldan gidecektim ne güzel işte.
We need it to get information, to assert ourselves.
Benim başıma iş çıkartmayın.
Did we get any information out of you?
Dön geri. Bas. Salak salak şeyler. Bas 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 bas.
I would have told you everything.
Şu arabadan önce bas. Geç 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 siktir. Tamam buradan böyle devam edelim.
Exactly. Torture's for the torturer, or the guy giving the order to the torturer.
Kesin la. Kimsiniz oğlum?
You torture for the good times.
Dayanacağım bu oyunun sonuna kadar.
We should all admit that.
Dayanacağım la o.
It's useless as a means of getting information.
Bitireceğim. Bitireceğim oğlum. Kes la. Kes la. Kes la.
I'm feeling lightheaded.
Kes la. O, la o, la o, la o.
Sometimes you torture for the torturee.
But only if they're prepared to pay.
Hadi hadi tamam hadi bitti kola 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 kola.
I am very unwell.
It's me, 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 me with you.
Ay delireceğim şu lanet kameradan, ah ben böyle kullanacağım arkadaşlar, özür dilerim, kusura bakmayın, sıçmışım yani.
Jesus Christ, good grief. I thought we really bonded, but now I'm having my doubts.
İstemiyorum şu arabayı görmek şöyle. Arabayı gördüm kullanamıyorum be. Ay. Tut. Heh tamam. Tamam peki ne oldu? Heh, buyurun bakalım. PlayStation takıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi takıldı yani. Ah, birdenbire PlayStation takıldı yani. Ah. Ah. Ne diyeyim şimdi ben? Anneannenle, babaannen, anneannen, babaannen, anneannen. 16. 17, oh, bu 16 olsa 17. videoda kaldığımız yerde devam edeceğiz. Sıçtı batırdı PlayStation takıldı, ne yapayım la, o kes la, hiçbir şey çalışmıyor la, bak hiçbir şey çalışmıyor, ortaya basıyorum o da çalışmıyor la. Ne yapalım pampa, girdi göte pampa, bay bay.